Nazlı. Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Nazlı çiftlikte arabanın gölgesinde yatıyor. Nazlı. Nazlı. Bak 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 Nazlı'ya bak. Ben yokken bunun kulaklarını hoca kesmiş, biraz fazla kesmiş herhalde. Sanki böyle bir çirkin oldu gibi ama kaçırmış şeyi ama olsun, gene olmuş yani. Sağ olsun hoca. İlgilenmiş onlarla. Nazlı, bakayım sana kızım. Bakayım sana kızım. Bakayım endamına kızım. Bakayım, bakayım, bakayım. Oo. Nazlı gel. Gel Nazlı gel. Kurt kafa. Kurt kafa da burada. Kurt kafa. Oğlum. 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 Kurt kafa. Kurt kafa. Ne buldun orada oğlum? Kemik mi buldun oğlum orada sen? He mi oğlum? Kemik mi buldun oğlum orada sen? Kurt kafa bir şey bulmuş yiyor arkadaşlar. Şöyle görebiliyorsunuz. Ne yiyorsun oğlum? Ne yiyorsun? Ne yiyorsun oğlum sen? Bir ayak bulmuş. Kurt kafa. Kurt kafa gel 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 gel. Gel. Gel oğlum gel gel. Oğlum. Aferin oğlum sana. Aferin oğlum sana. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Daha bundan sonra buraya tilki milki gelemez Allah'ın izniyle. Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun kurt kafa? Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun oğlum? Kurt kafa. Kurt kafa. Kurt. Kurt. Bakayım, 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 bakayım. Evet arkadaşlar. Bu yeni ev sahibi, yeni ne diyelim? Hanedan mensubu mu diyoruz? Ne diyoruz artık? Yeni personelimiz diyelim yani daha doğrusu. Evet, Volkan amcasının yanına gitmiş. Volkan amcası, kurt kafaya su koydun mu ayrı?
Evet.
Evet bak burada suları var, temiz suları ayrıyetten. Pis su içmesinler diye burada temiz su koyduk. Kurt kafa.
Bak, bak. Burada bizim misafir köpeğimiz var. Bugün gidecek. Bugün son günü burada. Burada. Nazlı. Gel Nazlı gel. Nazlı gel. Hiç Nazlı dinlemiyor ya. Kurt kafa. Kurt kafa. Evet arkadaşlar, kurta benziyor. Bu Karabey'in torunu. Karabey'i tanıyanlar bilirler. Küçük Karabey'in yavrusu bu yani. Bu da bizim misafir köpeğimiz. Bunu alacaktık da vazgeçtik. Saklayacaktık, vazgeçtik. Çok küçük kalmış. Haşlanmış. <clears throat> Kurt kafa. Bunu tanıyorsunuz, bu Trump'ı. Kurt kafa. Kurt kafa. Evet arkadaşlar, bugünkü Kurt Kafayı tanıtım videomuz da sona erdi. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.